Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz PF'ye hoş geldiniz. Hadi bakayım. Her şeyinde hadi bakayım diyeyim ama ben seviyorum herhalde ya. Ne acayip bir şey. Koş yiğidim koş.
We have taken objective apples.
Koş yiğitler, koşun yiğitler. Gidebileceğim tek yer burası şu an. Koş hadi. He he he. He anasını he. He kralım. Öyle bir şey mi var ya?
We have taken objective butter.
Yine tank savar bazukası, yine sinir bozucu bir hareket. Ne kadar uzağa gittin sen öyle ya, gözlerim yaşardı adeta. Ya abi bir kaldıracağım mı sana zahmet kralı ya? Kral bir kaldır ver. Ya niye kaldırırken çok saçma yerden doğurtuyorsun, şey yapıyorsun ya? Bu ne saçmalık ya.
A flame trooper kit is available near your location.
Ya abi git ya. İnat etti geldi beni, <laughs> inat etti beni vurdu ya. <laughs> İyi oğlum ben <sighs> neyse Allah'tan buraya geliyorlar. Ha şuradan dağılsak var ya çok hoş olur ya hadi. Lan oğlum.
We have taken objective Duff.
Anam bu ne ya? Kimse yok mu ya? Niye ya? Neden beni kaldırabilecek iyiliksever vatandaşlar yok acaba?
Lan oğlum kaldırsanız abi. Lütfen. Kaldırın amca.
We have taken objective Butter.
Adamsın oğlum sen ya. Doldur abi. Kaldıranlar oluyor ya. O kadar mutlu oluyorum ki yani. Ya mutlu derken şey, ya insanın hoşuna gidiyor yani. Ulan ne güzel diyorsun, takım arkadaşım beni kaldırdı abi. İşte takım arkadaşımmışım. Yani adam kaldırdı yani. Gitti komple takım arkadaş oluyoruz ama olsun, ben gene de yanlış söylemiş olmayayım. Daha geride kaldıramıyor muydun yeğenim Abbas yani? Daha geri bir plan yok muydu bizi geriye, bu kadar geriye atıyorsun? Abi cidden. La çıksana. Vurdu. Oha 98 ne? Abi ben ne yapayım ya? Lan adama <laughs> çok değişik, çok az, iyi vurduydum ya. La haydi oğlum ya, bir gel ya, hadi lan. Zor kaldırmaz. Adamın ağzına sıçtı. Üf, ulan ne güzel vurduydum herife ya. Lan sıkma oğlum, ne yapıyorsun? Manyak herif. Manyak herif. Niye sıkıyorsun adama? Anam. Baytar. Bir şey, Baytar'ı öldürdük de. Hadi oğlum ya. Ya bu kaldırmak isteği var ya. Yani birinin kaldırmamasına kadar sıkıntılı yani. Ya oğlum kaldır işte yani, bir şey yok ki kaldırmakta abi. Ben de medik olsam benim kaldırmak zorunluluğum var.
We have lost objective.
Lan oğlum atacaktım ya. Ah. Şuraya gitsek. Çok hızlı gidiyorsun. Hızlı giden atın poku derler, seyrek düşermiş. Lan oğlum. Ya çok çok saçma bir şekilde öldüğümün farkında mısınız ya? Oha oha. Başka daha geri planda doğramadı mı beni?
We have lost objective Charlie.
Kurban. Allah'ım. Lan oğlum yatıyorum ya. Yatıyorum kardeşim ya. Al işte. Poh yoluna gitti, Niyazi oldu arkadaşım ya. Yanlış anlaşmasın şey işte. Of. Ya abi çok saçma. Kardeşim.
We have lost objective Edward.
Üf, belim ağrıdı ya. Haydi abi haydi. Bok bombası at. Abi bir salla. Ya sabır. Bir yerden şunun sesler. Ab. Adam da geçiken şunu da alayım dedi ya. Geçerken aldı beni.
We have taken objective Edward.
Ya ciddi olamazsın ya. Ne alaka ya? Oğlum ben niye ölüyorum ya şimdi? Canım az kalkacağım da.
Görev de varmış ha şansa.
We have lost objective Edward.
Kaldırabilirdi de ben zaten ölecek büyük ihtimalle. Beni kaldırırken sıkıntı olacak. <laughs> Giderken onu da aldım. Ağzına sıçayım ya. <laughs> Easy. Bu videoyu YouTube'a atarım ya. Güzel oldu bu. Nice bebeğim. Hadi oğlum ölme lan, ölme lan, ölme lan.
We have taken objective Charlie.
Canım çok az ama ya. Gidemem ki. Biraz da olsa. Yine gitmek için bir çaba sarf edersin de. Merhaba.
We have lost objective.
Abi ne? Ya abi adam orada pusmuş ya. Abi bir gelin kaldırın ya. Abi kimse... Mediklerin hepsi öldü ya. Dur hayır. Aha vurdum ama. Ya abi. Abi kaldır, abi kaldır, abi kaldır, kaldır, kaldır.
Hadi be. 97 be. 97. Uf. Çok kötü oldu. Hadi abi. Şurada doğabilsem. Hadi abi hadi ya. Şurada hadi şurada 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 lütfen lütfen please. Lan oğlum başka biri bırakmadı sanki. Evet demiştim, tahmin etmiştim. Şerefsiz bırakmadı. Bıraksaydı ben güneş açacaktım.
We have lost objective Charlie.
Hadi lan, daha çok vaktimiz var hadi. Şunu yüksek bir kile doğru çıkartalım bebeğim. Hayır, aşağıda da varmış. Puşt! Bırak beni. <laughs> Ya oğlum bu ne ya?
Halfway there, we have the upper hand.
Kral biraz erkek olsanız mı acaba diye düşünüyorum da. Canım çok az ya. Bir de olsun biraz. Bakacağım. Hadi oğlum de dol.
We have taken objective Duff.
Haydi. Doldur abi. Nasıl? Adam A'ya sızmış anasını ya. Hadi oğlum. Buradan bir 35 çıkartmak lazım aslında. Hadi be. Aha, vara yiyor. Vara yiyor. Hadi ölmüyor ama. Ya ölsene oğlum ya. Aleykümselam kardeşim. Gitme gitme gitme.
We have lost objective Apples.
Orada doğmam lazım. Biraz da şu adamı.
Sıkacağım abi, arkada mahalle maşallah mahalle var anasını satayım. Hadi oğlum ya, hadi ya, hadi ya, hadi. Yat oğlum oraya yat. Bekle. Geliyorum. Reis sen şu aşağıdan gitsek ya. Al, al. O benim daha.
We have taken objective Apples.
Ya abi ben niye hep benim kilim çalınıyor acaba?
We have lost objective Duff.
Ara birini çıkarttım aradan. Yakıcıyla. 27 kill. Üf, bırakmıyorlar ki abi ya. Abi o kill benim de ama harbiden benimdi yani. Alabilir miyim please? Lan oğlum! Adam aşağı. Abi beni bir kaldırın lütfen please. Kaldır abi kaldır. Seri. Eyvallah.
We are losing objective Butter.
Ya abi o beni görmeyeydi iyiydi. Bunu atarız ya. Benim ölümlerim karşı <laughs> yani değişik karışık kuruşuk bir video. Hadi abi hadi ya. Normalde alacağımız şeyleri alamıyoruz. Ben ona sinir oluyorum ya. Bırakmıyorlar ki abi. 2 dakika birini alıyoruz hemen tak. Tak başka biri geliyor. Çok geri. Çok geri ama. Reis lütfen ölme. Ölme lan, ölmeyin. Ölmeyin lan. Orada da olmaz.
Ya bak puştu görüyor musun? Görmüyorum ki abi. Ben görmüyorum, siz görüyorsunuz değil mi? Ya abi sen yanına ya. Abi niye böyle yapıyorsun ya? Al işte ya. Bizimkiler geberdi anasını satayım. Düzeleceğim arkadaşlar. Biraz daha inancınız olsun, biraz daha sabrediyorum yani. Bu durumlar geçecek Allah'ın izniyle. Sal biraz. Abi. Beklesem kaldırır mı acaba? Kaldırırdı. Görmüyorum ki abi. Ya abi. Ya adam önümde şey var ya.
We have lost objective Apples.
Şerro. Kaldırır mı? Kaldırır mı? Kavara kaldırır gibi ya.
We have taken objective Duff.
<laughs> Oha ağzımıza sıçtılar. Hadi abi hadi, 7 saniye değil abi, 7 saniye değil, çok süre o. O çok süre ama amca. Girme girme.
We have taken objective Apples.
Oğlum bu ne ya?
Lost objective Butter.
Abi adama sıktığımızda boşa gitti. Ben bilsem sıkmazdım o şerefsize. Geliyor mu? Ulan geliyor gibi ya. Bekleyeyim. Şerefsiz yakıcıyı almış.
We have lost objective Duff.
Neyse arada birini çıkarttım. Hadi. Yok değil mi lan? Hadi. Kaldır reis be. Ya kaldırmasan da olurmuş yani, biliyor musun? Yani cidden moralim bozuldu bir tık. 200 bayrak ele geçir. Abi kill kaldı ha. Şş, sakin bebeğim.
We have taken objective Edward.
Hayır hayır. Böyle bir acı çekip acı çekip ölmek gibi oldu bu. Hadi be abi ya, haydi ya haydi. Yavaş hayvan. Hayır. Canım az.
We have lost objective Edward.
Biri gözüküyordu. Ya abi. Durdun durdun beni vurdun amca. Neyse. Bu da böyle olsun. Gençler cidden şunu işin şakası bir yana da. Ya benim gibi bir adam böyle BF tarzı oyunları tamam yani zamanda Fortnite'a çok verdim zamanımı ben biraz. Yavaş yavaş alış. Ben gene kötü oynamıyorum. İyiyim ama çok iyi de değilim yani şahsen. Ama alışacağım böyle daha iyi oynayacağım Allah'ın izniyle. Bundan önce zaten izlemiş olacağınız BF 2042 videosunu görmüşsünüzdür. Eğer izlediyseniz, izlemediyseniz mutlaka izlemenizi bir şiddetle tavsiye edeceğim. Yani benim gibi biri biliyorsunuz kanalda bakın yani hangi videoları çektiğimi az çok görüyorsunuz, biliyorsunuzdur.
We have lost objective Charlie.
BF serisinden önce çektiğim videolar belli yani benim. Yani bu oyunlara benzer oyun oynadım mı? Yok. Zaten buna benzer oyun var mı? Yok, değil mi? Ya onun için hani bir de bakın mesela yani şu an mesela 112.7 saatim var. Tamam yani bu saate göre normal bir oynayış olduğunu düşünmüyorum tabii ki de ama
We have taken objective Duff.
Hani şahsen en azından elimden geldiği kadar bir şekilde bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Tamam. Diyorum yani. Çok da tamam abartı bir oynayışa sahip değilim. Ya bunun da farkındayım zaten ama ya bunun ileride düzeleceğini düşünüyorum çünkü Allah'ım. Ya çünkü yavaş yavaş. Ya bir de benim bu sıralar diyeyim böyle bir hafta önceki mi diyeyim, 3 gün, 2 gün, 3 gün önce mi diyeyim. Ya neyse günü belli değil. Biraz moralim iyi değildi de. Canlar sıkkındı. Ya bak. Puşt bırakmadı. Bıraksaydı onu da kill olarak sayın gençler. Çünkü bırakmadı arkadaşımız. Evet, kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay. Dediğim gibi zamanla alışacağım. Şimdilik maruz görün, tamam. Hepinizi seviyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum hepinize. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Bay bay.